Evet arkadaşlar, balık iğnesi bağlamak için size güzel bir yöntem göstereceğiz. Yeni başlayanlar için arkadaşlar. Ve ağır bir şekilde size gösteriyoruz arkadaşlar. Parmağımızı koyuyoruz oraya. Gördüğünüz gibi beş sefer beş tur yani çeviriyoruz arkadaşlar. Dikkatlice bakarsanız zaten ağır ağır yapıyoruz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar size için daha kaliteli videolar çekmemiz için siz de sağ alt köşeden abone ol kısmını tıklayıp kanalımıza abone olursanız ve bize destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Kaybedeceğiniz bir şey yok. Her zaman sizler için e, yeni videolar paylaşmaya çalışacağız. Sizlerin e, bilgilendirmek için güzel videolar paylaşmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, bu şekilde yaparsanız arkadaşlar yeni başlayanlar için gerçekten balık tutmak çok güzel bir hobi arkadaşlar. Ve çok zevkli. Yani o balığı tutup yemek değil. Yani o zilin vurması ayrı bir ses arkadaşlar. Yani o zilin sesi, o olta elindeyken o titremesi, o vuruşlar bir farklı arkadaşlar.